Otomatik bilgi paylaşımını yapan Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan görevinden ayrıldı. Yerine bakan olarak Nurettin Nebati atandı. Evet arkadaşlar, gurbetçiyi mahvetti gitti. Önceki videom biliyorsunuz bundan iki gün kadar önceydi. Ne yapmıştım? Gurbetçilerden döviz akışını ne yaptı? Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan durdurdu diye sizlere video yapmıştım. Ben biliyorsunuz e, yanlışa yanlış direkt söylüyorum. Ve bu bakan olmuş, başkası olmuş hiçbir zaman fark etmez. Maalesef Lütfi Elvan görevde kaldığı on üç ay içinde otomatik bilgi paylaşımını iyi yönetmedi. Gurbetçiye bilgilendirme yapmadı. Gurbetçiyi panik havasına iletip Türkiye döviz akışını durdurdu. Biliyorsunuz yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihinden sonra Gelir İdaresi Başkanlığı rehberinden sonra gurbetçi panik halinde ve dövize artık dövizi getirip Türk bankalarına yatıracak güveni hissetmiyordu. Bu güveni kim verecekti? Hazine ve Maliye Bakanı çıkıp normal açıklamalar yapacaktı ve buradan da gurbetçi ne olacaktı? Gelip parasını yatırabilirdi veyahut bankalardaki parasını çekip kasalara veya yastık altına koymazdı. Maalesef herkes, bizler, bakınız burada benim iki yüz kırk ikinci videom bu. Bizler sağdan soldan bulduğumuz bilgilerle sizleri bilgilendirmeye çalıştık. Ama işin başındakiler bu işi safsakladılar. dört Mayıs iki bin yirmi bir tarihine kadar Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'dan herhangi bir açıklama gelmedi. O zamanki gelen açıklamada da ne diyordu? Gurbetçiyi mağdur etmeyeceğiz, çalışıyoruz, herhangi bir ülkeyle paylaşım yapmadık dedi. Ondan üç hafta sonra da ne yaptı? Cumhurbaşkanı'na kararnameleri imzalattırıp paylaşımları yaptı. Ne yaptı? Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberinde söz verilen Almanya dahil beş ülkenin verileri paylaşılmayacaktı. iki bin on dokuz verileri. Onların iki bin on dokuz verilerini de paylaştı. E, ne oldu? Ondan sonra da oradaki o ülkelerdeki yaşayan yurttaşlarımız, gurbetçilerimiz e, iki bin yirmi hesapları e, yaptıkları değişikliklerle iki bin yirmi hesapları gözükmese de iki bin on dokuz hesapları gözüktüğünden çok daha zor bir durumda kaldılar. Ayrıyeten Gelir İdaresi Başkanlığı'nın rehberinde ne yazıyordu? Bir önceki yıl paylaşılırdı. Ne yaptılar bunlar? İki sene öncekisini paylaştılar. Yani iki bin on dokuz ve yirmi verilerini de paylaştılar ama iki bin on dokuzu paylaştılar. iki bin yirmiyi iki bin yirmi birde vermeleri gerekiyordu. Tamamıyla gurbetçi düşünülmeden, dediğim gibi önceki videomda da neydi başlığım? İlk bir bakalım ona isterseniz. Buyurun.
Evet. Döviz deposunu dinamitledi Lütfi Elvan, Hazine ve Maliye Bakanı. Çünkü istikrarın olmadığı, güvenin olmadığı yere döviz gelir mi? Gelmez. Döviz ne yapar? Oradan kaçar. elli milyar dolar gurbetçinin e, Türkiye'deki banka hesaplarında dövizi var ve bunu hareket ettirmemek için hiçbir şey yapmadı e, Maliye Bakanı Lütfi Elvan, Hazine ve Maliye Bakanı, aynı zamanda Gelir İdaresi Başkanlığı. Ne yaptılar? Hep kaos ortamı paylaşıldı, paylaşılacak. Ne olacak? Bu arada tabii videolarımın sonunda her zaman sizlere ne paylaşıyorum? Turizm ve Kültür Bakanlığı ile Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı geçen sene, bugün iki Aralık, geçen senenin üç Aralık'ında videoda yaptılar. Adreslerinizi güncelleyin, özellikle Almanya'da elli beş ülkeye dediler. Paylaşım dışı kalırsınız diye. Devletin bakanlığı ve resmi kuruluşta bu yönde yapmasına rağmen ne yaptı e, Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan? iki bin on dokuzu verdi. Ne, e, niye verdi? Çünkü Ziraat Bankası da Almanya'da usulsüzlükler yapmış, yanlış şeyler yapmış. Bunu öğreniyoruz. Almanya bir taraftan sıkıştırıyor işte onlara cezalar. Ondan sonra O E C D'de başka sorunlar da varmış. Bu arada yeşil vergi hesaplarına, yeşil vergi ayaklarına, şeffaflık ayaklarına ne yapıyor? Tutuyor. Lütfi Elvan bizi sıkıştırıyorlar diye gurbetçinin hesaplarını paylaştı. Varlık barışı ne oluyor? Bu senenin sonuna kadar hala daha var mı? Var. Varlık barışının olduğu yerde otomatik bilgi paylaşımı olmaz. Çünkü ikisi birbirine zıt. Bir taraftan diyorsun şeffaf vergi, bilmem işte yeşil vergi ayaklarına gurbetçinin hesaplarını paylaşıyorsun. Ondan sonra da ne yapıyorsun? E, getirin Türkiye sınırına kadar fiziki olarak paranızı, biz ondan vergi almayız, kaynağını da sormayız diyorsunuz. Varlık barışı bu arkadaşlar. Burada gurbetçiyi mahveden Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan şu anda ne oldu? Görevinden uzaklaşmış durumda. Bu gurbetçiye bunun bir faydası olacak mı? Bu aşamadan sonra olmayacak. Yeni bakan Nurettin Nebati'nin bugün gelmesi ne oldu? Dolarda, euroda, yani dövizde bir azalmaya neden oldu mu? Olmadı. Güven ortamı yok Türkiye'de. Diğer bakımdan da bakıyoruz olaya tabii. Ama gurbetçi açısından ne var? Gurbetçi artık getirip Türkiye'deki bankalara parasını yatırmıyor. Niye? Türkiye'de güven ortamı yok gurbetçi için. Ee, bu çok önemli. Döviz ne yapıyor? Kaçıyor. Gidiyor bankalardaki paralarını çekiyorlar. Son bir yıldır bu böyle. Hesapları kapatılıyor. Paralar nereye gidiyor? Ya yastık altına ya Türkiye'de bulursa bir yere koyuyor. Saklıyor. Para, para döviz bankaya, dövizin azalması için, dövizin yani artışının azalması için, dövize hareket olmaması için bankalarımızın dövizle dolması lazım. Sen bankadaki parada, hesaptaki parayı çek, yastık altına koy. Ne oluyor bu?
Sen yastık altındakini bankaya getirtmeye çalışıyorsun. Ama Lütfi Elvan'ın ve Mali Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yanlış hareketleriyle ne oluyor? Bankadaki para da yastık altına veya başka taraflara kaydı. Yine önceki videomda ne söyledim? Gurbetçi tamam hesapları paylaşıldı. Kendisi bilgilendirilmemiş biliyorsunuz. iki bin on bir yılında imza atılmış. iki bin on yedide meclisten geçmiş ve iki bin on dokuzda Cumhurbaşkanı imzalamış sonunda. Bu süreçte hiçbir zaman gurbetçi bilgilendirilmemiş. Gurbetçi ters köşe yap-, yapılmış. Ne yapıyorsun? Ondan sonra ona bilgilendirme yapmıyorsun. Geliyorsun hesaplarını paylaşıyorsun. Gurbetçi şimdi ne diyor? Benim o hesaplarımı bankalarda paylaştı. Ne? Kişisel verilerini koruma kanununa aykırı değildiğine bir e, uluslararası kural var. Bu hesapların paylaşılması. Ama diyor yarın öbür gün gayrimenkullerimi acaba paylaşırlar mı? Şu anda gayrimenkullerin paylaşılması söz konusu değil devlet tarafından. Niye? Kişisel verilerin koruma kanununa aykırı. Ama diyor yarın öbür gün çıkartırsalar, onlar da paylaşırsalar ben ne yapacağım deyip gidip Türkiye'deki mal varlıklarını da satanlar çok. O ne oluyor? Onu da dolara, euroya çeviriyor. Ne oluyor? Euro piyasadan çekilince euroya talep artıyor. Dövizin yurt veya e, doların o zaman dövizin ne yapar? Yükselmesine. Bu da neden? Ne yapıyor o çektiği parayı? E, dönüş e, aldığı Türk T L doğru dolar ve euroya çeviriyor veya ya bankada kasaya koyuyor ya da yastık altına ya da bulunduğu ülkeye geri getiriyor. Ben bunları hep belirttim ama bir Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndaki kişinin veya oradaki bürokratların bunları düşünmemesi çok garip. Türkiye'de bu maalesef oldu. Bakan gitti. Artık bundan sonrası ne olacak? Gurbetçi için herhangi bir faydası bunun olmaz. Bizleri dinlemediler. Ben arkadaşlar biliyorsunuz bu konuda iki yüz kırk ikinci videom bu. Çok uğraştım. Ben direkt şimdi söyleyeyim, bakana da ilettirdim sizin isteklerinizi. Geçen senenin nerede? Baharında. Sonradan da ulaşı ettik. Ama bakan e, ne yapıyor? Bizi tehdit ediyor, tehdit ediyor. Ayaklarına ne yaptı? Bunu paylaşımı yaptı. Türkiye'ye bunu gurbetçiye bu e, ne oldu? Negatif olarak gitti. Gurbetçi de sonunda ne oldu bu işten? Büyük zarar gördü. Türkiye'de zarar gördü. Döviz kastı. elli milyar dolar. Belki daha bir on milyar dolar daha gelecek diye. Son bir sene içinde. Ne oluyorsun? Bunu hareket ettiriyorsun. Karşıdaki kişiye güven vermiyorsun. Ama varlık barışında diyorsun ki ben gel bana güven, getir paranı sınıra kadar fiziki olarak getir. Ben diyorsun ondan ne vergi alacağım ne de sana kaynağını soracağım. Bunu diyen bir Mali Hazine ve Maliye Bakanlığı öbür taraftan da diyor ki dünyaya şeffaf vergi ayaklarına, işte yeşil vergi ayaklarına al diyor senin diyor benim diyor e, yurttaşlarımın, vatandaşlarımın e, Türkiye'deki bankalardaki hesaplarındaki bilgiler bunlar diyor. Arkadaşlar iki şey birbirine tezat. Hep bunu ne yapıyorum size belli söylüyorum. Geçen senenin Kasım ayından beri. on üç aydır ben bunu söylüyorum. Sonuçta bakan da gitti. Yenisi gelir, öbürü gelir. Kurban olan gurbetçi oldu. Arkadaşlar sizleri yine bilgilendirmeye devam edeceğim. Şimdilik Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.
Şimdi yurt dışı ve yurt içi varlıklarınızı ekonomiye kazandırmanın tam zamanı. Türk vatandaşı olun ya da olmayın, vergi mükellefiyetiniz bulunsun ya da bulunmasın, yurt dışındaki para, döviz, altın, menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçlarınızı Türkiye'ye getirin, kazançlı çıkın.
beş soruda finansal bilgilerin otomatik paylaşımı.
Ülkede yerleşik olan kişilerin hesap bilgilerini, hesap sahibinin ikamet ettiği ülkeyle karşılıklılık temelinde her yıl otomatik olarak paylaşacaktır. Türkiye'deki finansal kuruluşlarda tutulan finansal hesap bilgilerinden, hesap sahibinin isim ve adresinden yerleşik olduğu ülkedeki vergi kimlik numarasına, bakiyesinden hesaba ödenen yıllık toplam brüt gelirine kadar tüm bilgiler, hesap sahibinin ikamet ettiği ülkeye aktarılır. Otomatik bilgi paylaşımı gayrimenkul ya da emekli maaşı gibi bilgileri kapsamaz. iki. Neden otomatik bilgi paylaşımı yapılmaktadır? Uluslararası vergisel işbirliği ve şeffaflığı amacıyla yapılan bu bilgi paylaşımı tek taraflı bir süreç değildir. Paylaşımda bulunmayan taraf ülkelere kara listeye alınma ve uluslararası finans sisteminden izole edilme gibi yaptırımlar öngörülür. üç. Hangi ülkelerle otomatik bilgi paylaşımı yapılacaktır? Türkiye iki bin yirmi yılında toplam elli dört ülkeyle paylaşımda bulunacak. Almanya, Fransa, Avusturya, Belçika ve Hollanda'dan oluşan beş A B ülkesiyle teknik altyapı oluşturulamadığı için iki bin yirmi yılında paylaşım yapılmayacaktır. Paylaşım yapılan ülke listeleri her yıl yenilenmektedir. dört. Otomatik bilgi paylaşımı nasıl yapılacaktır? Otomatik bilgi paylaşımındaki bilgiler, paylaşım yılından önceki yılın otuz bir Aralık tarihine kadar olan kayıtları içerecektir. beş. Otomatik bilgi paylaşımı konusunda hesap sahibinin dikkat etmesi gereken hususlar nelerdir? Yurt dışında yerleşik kişilere ait finansal hesapların başvuru, dilekçe, itiraz ve dava gibi yöntemlerle otomatik bilgi paylaşım dışında bırakılması mümkün değildir. Aksine, vaatlerde bulunan kişi ve şirketlere itibar edilmemelidir. Kendisi fiilen Türkiye'de ikamet etmekte olmasına rağmen banka kayıtlarında yerleşim yeri yurt dışı görünen kişilerin de adres bilgilerini düzeltmeleri gerekir. Finansal hesap bilgilerinin vergi konularında karşılıklı olarak otomatik paylaşım standardı bilgilendirme rehberinden derlenmiştir.